Bugün sizle bir inceleme videosu çekeceğiz. Ben çekeceğim, siz izleyeceksiniz. Götünüz kalkmasın. Bugün sizlerle bir müzik türünü inceleyeceğiz. Patlamalık müzikler. Tam gerçek adı ne bilmiyorum. Trance mi, trap mı, yoksa house mu emin değilim ama patlamalı müzik. Bunları eminim bir yerlerde duymuşsunuzdur. Eğer bir kulüpteyseniz ve sahte bir şekilde kendinizi mutlu olduğunuza inandırmaya çalışıyorsanız bu müzikler size göre. Vücudunuzu harekete geçirecek tarzda müzikler. Bu müzik türünü dört başlık altında inceleyeceğim. İlk başlığımız: umut vererek patlatmak. Bu müzikler şu şekilde ilerler. Build up'ın sonuna kadar anlamsız şarkı sözleri devam eder. Bunlar umurumuzda değil. Biz şarkıların nasıl patladığıyla ilgileniyoruz. Taka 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 tırrrr. Bu kısma kadar anlamsız her şey. Sonra birkaç saniyelik sessizlik ve burada dinleyen kişiye hayata dair bir umut vermen gerek. Bunu nasıl yapıyorlar? Şu şekilde. Şair yapılması imkansız bir şeyi çok basit bir şeymiş gibi söyler ve sen de birkaç saniyeliğine onu yapabileceğine inanırsın ve hayata dair ufak bir umut doğar içinde. Tabii çok uzun süreli bir umut değil ama seni o patlamaya hazırlayacak kadar umut olması yeter zaten. Build up kısmı. Bu kısımda yapılması imkansız olan şey basit bir şeymiş gibi söylenir. Dinleyenin vücuduna bir anlık ekstazi dolar dolmaz şarkıyı patlatırsın. Yeah, I wanna fuck a unicorn. İkinci taktiğimiz insan sesini bir maymundan çıkıyormuş edasına getirecek kadar frekansını yükseltmek. Ek bilgi, şarkınız biraz daha uzun olsun istiyorsanız nakaratı bir kere daha bir oktav yüksekten oynatabilirsiniz. Her zaman işe yarar.
I will come on your pretty face.
Burada dın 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 olacak. Aynı şarkı, aynı notalar ama dinleyen sıkılmadı. Neden? Bir oktav yüksek. Her zaman sesi inceltmek iyi bir taktik olmayabilir. Bazen sesi kalınlaştırmak da gerekebilir. Ve bu bizi üçüncü başlığımıza getiriyor. Üçüncü başlığımızın adı E. Burada sana bir cümlenin yarısını verirler ve taka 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 tırrrrrrın sonuna kadar bu cümleyi tekrarlarlar. Sen bıkana kadar. Sen E bu cümlenin devamı nerede derken yazar patlamadan önceki bir iki saniyelik sessizlikte cümlenin devamını sana söyler. Sen ise aldığın bir anlık o ekstaziyle patlamaya hazır hale gelirsin. Ardından cümle bütün bir şekilde şarkının devamı boyunca tekrar eder ve yine bıkarsın.
Burada cümlenin herhangi bir önemi yok. Anlamlı bir cümle yazmanıza gerek yok. Çünkü club'a gelmiş insan hmm, bu şarkının anlamı ne acaba diye düşünmez. Sadece dans etmek istiyordur. O yüzden insan vücudunu harekete geçirebilecek bir ritimde söylenebilecek birkaç kelime bulun ve onları arka arkaya koyun. Tat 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 tat. Yeterli. Dördüncü başlığımız Doğu Batı sentezi. Buna eminim aşinasınızdır çünkü buna çok maruz kalıyoruz son zamanlarda. Neden? Çünkü Batılılar dahi artık Batı müziğinden sıkılmış durumdalar. Hayır, yapmayın ya. Olmuyor abi, yapmayın. Bu yüzden patlamalı müziklerinde de artık Doğu ezgilerini kullanmaya başladılar. Bunu Talk Dirty To Me olsun, Stanga olsun, Oriantal Poison olsun, her yerde görebilirsiniz. Balkan, Türk, Arap, Hint ezgilerini görebilirsiniz artık yabancı şarkılarda. Hazır olun buna. Porçay boş durur mu? Yapıştırmış müziği. Tabii ki de sizi başkalarının şarkılarını dinlemeye çağırmadım yani. İşte benim yaptığım Doğu ezgilerinden <laughs> oluşma Batı müziği. Sonuç olarak ne sonuç bekliyordunuz ki?